Yaz kardeşim yaz dedi. Ağacın kökü mü kurudu dedi. Yaz dedi. Ergün Kazanır yaşamalı. Nerede problem yaşıyorsunuz dediğimde telefonumu şarja tak diyorum. Takmıyor. <laughs> Avukatlık motivasyonu da birazcık <laughs> bununla alakalı. Şimdi ablam abim bilmiyorum ama biraz da bekarlara <laughs> bıraksaydınız. Merhaba, D&R'ın Yazar Sohbetlerinde bu haftaki konuk benim. Sosyal medya mecralarında Ergün Kazanır olarak tanıyorsunuz beni. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Şimdi sizlerden gelen sorulardan ilkiyle başlayalım. Fanusumuzdan bakalım ne çıkacak bize. Sosyal medyada içerik üretmeye nasıl karar verdiniz? Bu kadar popüler olacağınızı tahmin ediyor muydunuz? Sosyal medyada ilk içeriğimi 2018 yılında Twitter'da ürettim. Kesinlikle bu kadar popüler olacağını tahmin ederek üretmedim. Ben sadece parodi bir hesapla bir tweet attım ve o tweet çok paylaşıldı, çok beğenildi. Ondan sonra gelişen süreçte paylaşıldıkça beğenildi, beğenildikçe paylaşıldı. Sizlerin takdiriyle, beğenisiyle, etkileşimiyle içerik üretmeye devam ettim. Gelinen noktada daha sonra Instagram hesabını açtım. Instagram hesabı belli bir süre sonra Twitter hesabındaki takipçi sayısını aştı. Daha çok beğenildi. Yine yazılarımı paylaştım orada. 2018 yılından beri aslında sadece yazıyorum. Yazdıklarımı paylaşıyorum. Sizler de okuyup beğeniyorsunuz ve bugün geldiğimiz nokta burası. Bu kadar popüler olmasını beklemiyordum. Gelinen durumdan çok memnunum. Bir diğer soruyla devam edelim o zaman. Kısa ve uzun vade hedefleriniz ve hayalleriniz neler? Hayat çok uzun vadeli hayaller ve hedefler kurmaya olanak sağlamıyor. Gördüğüm kadarıyla bu durum böyle ama hayalsiz de yaşamak mümkün değil. Kısa ve uzun vadedeki hayaller sorusuna şöyle cevap verebilirim. Yazmaya devam edeceğim. 3 tane yazılı kitabım var. Onlara ekleyebildiğim kadar eklemeye devam edeceğim. Dilim döndükçe konuşmaya devam edeceğim. Kalemim el verdikçe yazmaya devam edeceğim. Sizler beğendiğiniz takdirde bu süreç böyle devam edecek. Hayallerim bir gün kitaplarımın çok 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 daha fazla insanın evine ulaşması. Yazarlık, yazma işi, henüz kendime yazar demiyorum ama yazma işi çok keyifli bir iş. Karşılığındaki manevi haz parayla satın alınamayacak bir iş. Ben özellikle Lohusa Şerbeti kitabında sizlerden gelen fotoğrafları arşivledim. Ayrı bir klasörde biriktirdim. O klasörün içerisinde dünyanın değişik ülkelerinden gelen fotoğraflar da var. Hatay'da deprem bölgesindeki bir konteynerden gelen fotoğraflar da var. Bu çok kıymetli bir şey. Hayallerim bunun çok daha çoğalarak devam etmesi.
<laughs> Bu çok komik ama ya. Eski sevgilime Instagram fake hesaptan bela okuyup nefret dolu mesajlar yazıyorum. Beni kolayca bulabilir mi? Sorun yaşar mıyım? Sosyal medyada yazdıklarımızın gerçek hayatta karşılığının olmadığını düşünüyoruz. Ama öyle değil. Günlük hayatta söylediğimiz söz suçsa sosyal medyada yazdığımız içerik de suçtur. Eski sevgiliniz size ulaşabilir, sizi bulabilir. Bence böyle alışkanlıklardan vazgeçin. Eski eskide kalsın. İşinizle alakalı yaşadığınız komik bir anınız var mı? İlk kitabımın arkasında avukat Mehmet Durakoğlu, o zamanki baro başkanımız şöyle bir şey yazmıştı. Avukatlardaki hikayeler kimsede yoktur demişti. Hakikaten öyle. İşimizle alakalı yaşamış olduğumuz çok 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 komik, trajikomik olaylar var. Ama şöyle bir durum var ki benim yazmış olduğum içerikler hiçbir zaman birebir benim bir müvekkilimle alakalı bir olay değildir. Çünkü bunun paylaşılmasının ve bunun mizahının yapılmasının çok etik olmadığını düşünüyorum. Paylaşmış olduğum içerikler şahıslar, yerler, kişiler değiştirilip kurgulanmış içeriklerdir. Ama işimle alakalı şöyle, müvekkil çok yabancı olmadığı için hadi onu anlatayım sizlere. Bir gün bir müvekkil geldi ve boşanmak istiyorum dedi. Boşanma sebebiniz nedir, gerekçeniz nedir diye sorduğumda hiçbir türlü anlaşamıyoruz dedi. Peki dedim, bir örnek verir misin? Yani nasıl anlaşamıyorsunuz? En anlaşamadığınız olay nedir? Nerede problem yaşıyorsunuz dediğimde telefonumu şarja tak diyorum. Takmıyor dedi. <laughs> Telefonumu şarja tak dediğimde takmıyor dedi. Bu aklıma gelen en komik anılardan bir tanesiydi. Avukatlık ve Instagram fenomeni olmak arasında seçim yapsanız hangisini seçerdiniz? Valla Instagram fenomeni olmayı çok kabullenmiş değilim. Avukatlık mesleğim hala benim üzerimde çok ağırlığı olan bir iş. İkisi arasında seçim yapmanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü avukatlıkta biriktirdiğiniz bazı şeyler olmasa paylaşımlarınız, ürettiğiniz içerik bu kadar popüler olmazdı, bu kadar paylaşılmazdı, beğenilmezdi diye düşünüyorum. Avukatlıkla herhangi bir meslek arasında bir tercih yapmak durumunda kalsaydım yine avukatlığı seçerdim diye düşünüyorum. Kitap yazmaya nasıl karar verdiniz? Tereddütleriniz var mıydı? 2019 yılında ilk kitabımı yazdım ben. Avukatımsın isimli bir kitabımı yazdım. Şöyle, bizim zaten her tweetimiz, her paylaşımımız aslında bir yazma işi. Kısa kısa hikayecikler yazma işi, kısa kısa kurgular yapma işi. Bir gün şunu düşündüm çok yoğun olarak. Sosyal medya mecraları sonunda dijital ve sanal alem. Bir gün bunların hepsi kapanıp gidebilir, hepsi yok olup gidebilir. Bir sürü isim sosyal medyadan silindi ve gitti. Kalıcı bir eser bırakmak için, kalıcı bir şey bırakmak için yarın bir gün dönüp şu dönemde şöyle bir şey yapmıştım, Ergün Kazanır parodisiyle içerikler üretiyordum dediğim zaman geride ne kalır? Bunun için kitap yazmaya karar verdim. Kitap yazmaya karar vermeden evvel yine bir başka sosyal medya fenomeni arkadaşım vardı. Onun kitapları basılmıştı ve onu aradım. Dedim ki ben kitap yazmak istiyorum. Ama dedim tereddütlerim var. Okunur mu, satılır mı, beğenilir mi bilmiyorum dedim. O da bana şöyle bir cevap verdi. Yaz kardeşim yaz dedi. Ağacın kökü mü kurudu dedi. Yaz dedi. Herkes yazıyor. Sen de yaz dedi. Yaz. Ne olursa olsun yaz dedi.
Sizlere de şunu söyleyebilirim. Eğer böyle bir hayaliniz varsa muhakkak yazın. Gerekirse 50 kişi alıp okusun o kitabı. Ama 20 yıl sonra, 30 yıl sonra geriye dönüp baktığımızda belki bu sosyal medya mecralarının hiçbiri olmayacak. Ama benim on binlerce evdeki kitabım var olacak. <laughs> Kıymetli evrak hukukundan nasıl geçerim? Hukuk fakültesinde okuyan bir arkadaşımızdan gelmiş büyük ihtimal. Hiç merak etmeyin arkadaşlar, hepsini geçersiniz. Yani ben İstanbul Hukuk mezunuyum. İstanbul Hukuk'ta çok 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 zorladılar bizi. Öyle olması lazım zaten. Hukuk eğitimi online eğitimle veya uzaktan eğitimle veya çok düşük sıralamalarla okunacak bir bölüm değil. Hukuk eğitimi nitelikli olmak zorundadır. Ama bu kardeşiniz 4 yılda öyle çok da zorlanmadan bir şekilde bütünlemelerde vesaire tüm dersleri geçti. Fakültede hiçbiri geçmeyecek, bitmeyecekmiş gibi geliyor ama geçer. Sen de en iyi şekilde geçeceksin ve çok yakında meslektaşımız olacaksın. Buna eminim. <laughs> Avukat olmasaydınız ne olurdunuz? Benim lise yıllarında hayalim servis şoförü olmaktı. Yani babam şoförlük geçmişi vardır. Oradan mı geliyor, genetikten mi geliyor bilmiyorum ama hala şöyle büyük tırlara baktıkça içim gider. Şoför olmaktı benim hayalim. Öyle bir hayal hep vardır içimde. Gerçi şoförden çok da geri kalır bir yanımız yok. İstanbul trafiğinde her gün 2-3 saat yollarda geçiriyoruz ama avukat olmasaydım şoför olmak isteyebilirdim. Daha zor sorular bekliyordum ya. Sorular kolay gidiyor şu anda. Başka kitap yazacak mısınız? Yeni projeleriniz var mı? Başka kitap yazacağız. Kitabın Loğusa Şerbeti'nin finalinde devamı olacak şekilde zaten bir sezon arası gibi bırakıldı. Devamı olacak. Başka projeler yazma işi olarak devam edecek. Onun haricinde sosyal medya mecralarında diğer projeler de devam edecek. Projeler geliştikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kitaplarınızı neden gerçek isminiz ile yayınlamıyorsunuz? Çok bomba bir soru. Kitaplarımı gerçek ismimle yayınlamama sebebim şu. Gerçek ismimle ulaşmadım sizlere ben. Sizlere bir parodiyle ulaştım. Ergün Kazanır parodisiyle. Ergün Kazanır parodisiyle insanlara ulaştığım için Ergün Kazanır ismi yaşamayı hep hak ediyor bence. Ergün Kazanır'ı şöyle düşünelim. Zamanın Nasrettin Hocası gibi düşünebiliriz. Veya bir başka tipleme olarak düşünebiliriz. Ergün Kazanır'ı bugün tarihin içerisinde herhangi bir noktaya götürüp Orta Çağ'da bir hikayenin içerisine de koyabilirsiniz. 90'lı yılların başına da koyabilirsiniz. Günümüze de koyabilirsiniz. O yüzden tarihte de birçok yazar mahlas kullanmayı tercih etmiştir. Ben kitaplarımı özellikle Ergün Kazanır mahlasıyla yazmaya devam etmeyi düşünüyorum. Ergün Kazanır yaşamalı.
Yeniden dünyaya gelseniz aynı mesleği seçer miydiniz? Meslek seçimlerimiz esasen çok da bizim yapmış olduğumuz şeyler, tercihimiz değil arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Psikolojiyle de bu ara biraz haşır neşir olan birisi olarak şunu söyleyeyim. Meslek seçimlerimiz esasen travmalarımızla alakalıdır. Travmalarımız değişmediği müddetçe biz dünyaya yeniden gelseydik, aynı yollardan geçseydik büyük ihtimal yine aynı meslekleri yapacaktık. Avukatlık mesleği benim çocukluğumda yaşadığım travmalarla ilgili. Haksızlığa tahammül edememe, bir zulüm gördüğünde dur deme içgüdüsü. Bu olduğu müddetçe dünyaya 5 sefer daha gelseydim büyük ihtimal yine avukatlık mesleğini tercih ederdim. Bugün çok öneriyor muyum hukuk fakültesinde okumalarını arkadaşlara? Öneriyorum. Gerçekten içinizde hak savunuculuğu, adalet savunuculuğu, haksızlığa karşı dur diyen birisi varsa hukuk yine sizler için. Bambaşka şeyler yapabilirsiniz. Ama hukuk eğitimi almak, hakkını, ödevlerini, görevlerini bilmek çok kıymetli bir şey. Geçmişte keşke dediğiniz bir şey var mı? Keşkelerimiz çok fazladır ama keşkelere takılıp kalmak çok benlik bir şey değil. Çünkü keşkelerimiz bizim gelecekte yapacağımız çok daha kıymetli işler için bize yol haritasıdır. Keşkelerimiz olmadan iyi kilerimiz olmazdı. İş temposu artı sosyal medya için gerekli enerji ve motivasyonu nasıl sağlıyorsunuz? Keçi boynuzu. <laughs> Tabii ki değil. Arkadaşlar zaman zaman ben de motivasyonumu çok fazla kaybediyorum. İş temposu değil ama sosyal medya motivasyonunu esasen şu sağlıyor. Sosyal medyada içerik beğenilmesi ve etkileşimi çok büyük motivasyon kaynağıdır. Ne üretirsek üretelim insanlara sunuyoruz. İnsanlar beğenmese, paylaşmasa, altına gülücükler koymasa üretemeyiz. Mesela şöyle mesajlar alıyorum. Mesaj kutusuna çok fazla bakan bir sosyal medya kullanıcısıyım. Hatta 1 milyon takipçili olup da benim kadar sosyal medya mesajlarına bakan ve cevap veren bir kişi daha olduğunu düşünmüyorum. O mesajlarda zaman zaman şunu okuyorum ben. Hocam çok mutsuzdum, ağlamaklıydım, başıma şöyle şöyle bir iş geldi, eşimle tartıştım, hastaneye gittim ve çok kötü bir haber aldım ama sizin içeriğinizi okudum ve şu an gülüyorum. Bundan daha büyük bir motivasyon yok. İnsanlara da tebessüm oluşturabilme, insanlarda iletişim halinde olduğu hissiyatını verebilmek çok büyük motivasyon. Özellikle sosyal medya mecrası için. Avukatlık motivasyonu da birazcık <laughs> bununla alakalı. Kazanç olmadan avukatlıkta motivasyon olacağını düşünmüyorum. Lohusa Şerbeti gerçek yaşanmış bir hikaye mi? Lohusa Şerbeti gerçek yaşanmış bir hikaye değildir. Lohusa Şerbeti adı üzerinde bir hikayedir ve kurgusu olan bir hikayedir. Ama Lohusa Şerbeti'ni yazarken benim zihin dünyamda olan olaylar, geçmiş hafızam, yaşanmışlıklarım, bunlar kitaba çok fazla sirayet etmiştir. Bence hiçbir kitap yoktur ki yaşanmışlıklarla alakası olmasın. Yaşanmışlıklarla muhakkak ilgisi vardır. Ama tabii ki o olayları hikayeleştirme, kurguyu kurma biçimi değişkenlik gösterebilir. Lohusa Şerbeti bir kurgu olmasına rağmen insanlardan gelen tepkiler şu yönde oldu. Ben de bunları yaşadım.
Daha fenasını yaşadım, çok benzerini yaşadım gibi tepkiler oldu. Hikaye mi kurgu mu sorusu çok fazla akıllarda, çok fazla geliyor. Bunu ben başarı olarak görüyorum. Çünkü insanlara bunun bir gerçek hayat hikayesi, yaşanmış bir hayat hikayesi olduğu hissiyatının geçtiğini hissediyorum. Çok veririm bu örneği, yine burada da vereyim. Erol Taş film çekimlerinden sonra bir yerde taşlanıyor. Ona taş atanlar işte başı yarılıyor, yaralanıyor vesaire. Erol Taş diyor ki bana diyor gül attıklarını hissediyordum diyor. Çünkü ben rolümü, televizyondaki o filmdeki rolümü o kadar iyi yansıtmışım ki insanlar gerçekten benim kötü birisi olduğuma inanmış. Bu başarıdır. Lohusa Şerbeti herkesin yaşayabileceği olaylardan esinlenilmiş bir kurgudur. Duydum ki isminiz Ergün Kazanır değilmiş. Yakın çevreniz ve akrabalarınız sizin Ergün Kazanır isimli fenomen olduğunuzdan haberdar mı? Yakın çevrem çok uzun zamandır bundan haberdar. Ama yeni yeni haberdar olan insanlar oluyor. Yüzümüzü özellikle gösterdikten sonra, imza günlerinden sonra "Aa sen miydin?" diye çok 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 yakın kişilerden geri dönüş alıyorum ve olumlu geri dönüşler alıyorum. En son şahsi Instagram hesabıma ilkokul öğretmenim yazmış. Gurur duyuyoruz diye. Çok mutlu oluyorum. Artık hemen hemen herkes bana ait olduğunu, hesabı benim kullandığımı biliyor. Ama yakın çevrem ve ailem çok daha uzun süredir zaten bunu biliyordu. Ergün Bey, 2 kere boşandım. Yeniden başkasıyla evleniyorum. Maksimum boşanma sınırı var mı? Şimdi ablam abim bilmiyorum ama biraz da bekarlara <laughs> bıraksaydınız yani kul hakkına girer bence birden fazlası. Şaka bir yana boşanmada bir sınır yoktur. Parasını <laughs> verdiğiniz müddetçe dilediğiniz kadar boşanabilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı var tabii kanunumuza göre. Kadınların boşanmasında bir iddet müddeti meselemiz var. 300 gün kadar beklemeniz lazım. Onun kaldırılması için de yine mahkemeye başvurup bir avukat vasıtasıyla o süreyi kaldırabiliyorsunuz. Hayırlı olsun. Bu kadar çok espriyi nasıl buluyorsunuz merak ediyorum. Arkadaşlar ben Rizeliyim. Bahsetmedik herhalde başlangıçta. Çok da zor olmuyor. Yani yaşadığım coğrafyada günlük rutin, herhangi bir öğlen yemeğinde, herhangi bir kahve sohbetinde, herhangi bir alışverişte yaşanan olaylar çok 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 daha komik. Eminim hepinizde benim yazdıklarımdan çok daha komik olaylar vardır. Burada ayrım şu, bunları oturup kaleme alabilmek, yazılı hale getirebilmek ve yazılı hale geldiğinde de aynı duyguyu verebilmek. Onu birazcık başarıyorsam ne mutlu bana. Ama espri için ülkemizde, benim memleketim Rize'de çok fazla malzeme var. Son soru. Formunuzu neye borçlusunuz maşallah diyelim. Sosyal medyadaki formu sizlerden gelen geri dönüşlere borçluyum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, sorular sorduğunuz için, Lohusa Şerbeti'ni alıp bu kadar çok sahiplendiğiniz için, bu kadar çok geri dönüş sağladığınız için çok teşekkür ederim. Lohusa Şerbeti'ni henüz bu videoya kadar okumayan kişiler varsa onun için de şuraya bir link bırakıyoruz. Buradan Lohusa Şerbeti'ni edinebilirsiniz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.